Bakın festivaldeyiz. B M W'ye çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Hale bakın. Oğuz Kutman hani kendisi park konusunda galiba çok acısı var. Buraya park ederek çakallık yaptığını düşündü. <laughs> Ama şu anda arabayı çekmekle yükümlü <laughs> çekiyoruz arabayı. Arabayı iki saatin sonunda bir yere park ettik. Şu an tekrar gidiyoruz festivale. Oğuz break time verdik galiba değil mi? Acıktık, bir daha deneyeceğiz şu an yemekleri. Tekrar festivale gidiyoruz arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şu anda Sora Craft Kitchen'deyiz ve bu şekilde kebapları açık alanda pişiriyorlar. Burada uzun bir sıra var. İnsanlar yabancı Türk fark etmez. Herkes Türk kültürünün yemeklerini çok merak ettiği için tantunisinden çiğ köftesine, Kahramanmaraş dondurmasından kebabına gözlemesine herkes yemekler için sıra oluşturmuş durumda ve ileride ise danslar, müzikler olacak, birazdan başlayacak. Hepsini göstereceğim. Evet, Türk Festivali'nde harika bir şarkı. Türk Festivali, Kaliforniya. Gel, kalbimde tahta sahip ol.
Ben o zaman bugün bir tatlı olsaydım beni bugün yer miydin?
Berkan telefonu bırak, bizle ilgilen Berkan.
Vallahi ben şeker hastasıyım.